Merhabalar. Ee, Galatasaray maçı varmış bugün. Unutmuşum. Ee, son anda aklıma geldi, seyretmeye başladım. Yani kupaya pek önem vermiyoruz taraftar olarak e, veya işte genel camia olarak ama işte kupa kupadır. Galatasaray'ın en çok kazandığı kupa. Ee, Ziraat Türkiye Kupası bugünkü adıyla. Geçmişte Federasyon Kupası. Ondan daha geçmişte Türkiye Kupası. Ee, Galatasaray e, sahaya çıktı on biri üzerinden konuşursak Barış Alper'in yeri gene değişmişti bugün. Sağ bek. E, sağ bek performansını hani başarılıydı diyorlar ama bence pozisyonu sürekli kaybetti. Kaybettiği için golü de buldu. E, sürekli arayış içinde olan bir oyuncu. E, savunma görevlerini de yapmaya çalışıyor. E, kendi kalesine attığı gol talihsizlik ama orada kademeye girişi de ilginç yani. Ters kademeye giriyor açılan topta ve e, mükemmel bir şutla tamamladı. E, Ümraniye'nin golü oldu bu da. bir sıfır geriye düştük. E, sonrasında e, çok güzel bir ortaya, çok güzel bir kafa vuruşuyla skoru eşitledi. Ondan sonra işte gene Kerem Demirbay e, ilk golün asistini yapan oyuncu. İkinci golde de Tete'ye bir paralel top attı kaleye yakın. Tete tamamladı. iki bir öne geçtik. Ondan sonra maç çözüldü zaten. Ümraniye maçı için fazla konuşacak bir şey kalmıyor bana burada. Ama şöyle bir oyun analizi yapmak istiyorum. Bu sadece Ümraniye maçı değil. Yani ligde olsun, kupada olsun, Avrupa'da olsun Galatasaray kanatları hiç kullanamıyor. O kadar kanat oyuncusu var. Yani hiçbiri kanadın e, derinliğine giremiyor. Neden giremiyor bilemiyorum. Yani ne Zaha'sı, ne Kerem'i, ne Tete'si. E, bekler kaçıyor. Beklerin önüne topu yuvarlamıyorlar. Efendime söyleyeyim. E, kendileri sıfıra inmeyi hiç düşünmüyorlar. E, şimdi burada bir kıyas yapacağım ezeli rakibimizle. Fenerbahçeli oyuncuları e, oyun kurgusuna bakarsak e, Fenerbahçe kanat organizasyonlarında Galatasaray'dan çok daha başarılı. E, zayıf rakipleri açmakta e, hünerli oyuncuları var. Genelde sıfıra yakın yerlerden içeri sert kesme ortalar yapıyorlar yerden veya Zeko'nun boyuna göre e, havadan. E, ve sonuca öyle gidiyorlar. E, bolda gol pozisyonuna girip e, verimleri de yüksek, gol verimleri. E, efektif bir oyun yani, verimli bir oyun. E, ama Galatasaray'da bu yok. Galatasaray sürekli ceza yayına e, ara paslarıyla girmeye çalışıyor. Ceza yayına paralel sert paslar atıyor. E, ceza yayının önünde kümelenmiş bir rakip var. Kaptığı toplarla hızlı hücumlara çıkıyorlar. E, bunu Kopenhag yaptı. Bayern Münih bile böyle <laughs> oynadı yap, yani bize karşı.
Yaptı. Ondan sonra Hatay yaptı. Fenerbahçe yapamadı çünkü Fenerbahçe o kendi sahasında oynadığı halde Galatasaray'ın önünde hiç açılıp saçılmayı düşünmedi. Yani yelpaze gibi açılayım, Galatasaray'ın sahasına baskın geçiş hücumu veya eski tabirle kontratak yapayım düşüncesinde dahi olmadı. Bekledi Galatasaray, sürekli bekledi. Hücum etmeyi de unuttu adeta. Dolayısıyla o maçı e, sıfır şutla tamamladı. Yani kaleyi tutan şutu yok Fenerbahçe'nin. Zaten son üç maçtır yok. O da ilginç. Yani Fenerbahçe'nin bence oyun kurgusu e, özellikle zayıf rakiplere karşı mükemmele yakın. Ama kendine biraz yakın bir rakip e, görünce oklu kirpi oynamaya çalışıyor. Nedir oklu kirpi oyunu? Yani kendi sahanda kümelen, e, ani hızlı ataklarla çık, rakibi e, iğnelerini, e, oklarını at, batır, e, işi bitir. Ama Fenerbahçe Galatasaray maçında o oyunu da oynayamadı. Bunu Bayern Münih yaptı, Hatay yaptı, Kopenhag bir kere yaptı. Üçü de maçı kazandı gitti. Galatasaray ne yaptı? Sürekli oklu kirpinin üstüne gitti. Oklu kirpiye burnunu değdiren e, şey gibi, e, ne derler, kedi gibi veya bir başka kedi, kedigillerden bir aslan gibi diyelim. Burnunu sürekli değdirdi. O okları burnunun üstüne yedi. Hepimiz acı çektik yani. Onun sonucu yani sadece sahadaki aslan değil, taraftar olarak bizler de. <coughs> Buna Okan Buruk'un kafa yorup yormadığını bilmiyorum. Gerçekten anlayamıyorum da, sahadaki oyunu çözemiyorum da. Yani bu, bu nasıl bir inattır ya? Sürekli içeri doğru yaya verilen toplar, e, sıfıra inemeyen bekler, sıfıra koşu atan beklerin önüne dönmeden direkt kümeye atmalar. Ya bu, bu şekilde kaç tane top ezeceksiniz, kaç tane top kaptıracaksınız, kaç tane boş şut atacaksınız. Rakip kaleciler e, yıldız oluyor. E, bugün gene beş tane falan kurtarışı vardı rakip kalecinin. dört gol yemesine rağmen. Efendim stoperler yıldız oluyor. Kanat bekleri bir işlevsiz kalıyor. Onlar da içeri dönüyor. Galatasaray bu oyunda ısrar ediyor. Nereye kadar ısrar edecek çok merak ediyorum. Galatasaray üstüne gelen rakipler karşısında da zaman zaman aciz durumlara düşebiliyor. <coughs> Bunu Ümraniye toplam maç süresi, topun oyunda kalma süresi üzerinden konuşuyorum. kırk yedi kırk sekiz dakika gibi tahmin ediyorum. İse bunu Ümraniye beş dakika falan yaptı yani genelde. Yani toplam total hücum sayısı dördü geçmeyecek şekilde yaptı. Galatasaray buna karşılık o kalan kırk yedi dakikanın yirmi dakikasında hücum alanında geçirdi. O da kalan yirmi dakikayı da kendi alanında paslaşmalarla oyunu dokuyarak geçirdi. Bunda skor avantajını elde etmesinin avantajı şeyi de etkisi de olabilir. Ama ben Galatasaray'ın oyununu beğenmiyorum yani.
Beğenmeme sebebim dediğim gibi kanatları kullanmaması. Eskiden yani bin dokuz yüz yetmişli yıllarda, seksenli yıllarda ben maça giderdim. Galatasaray kanatları kullanırdı. Santrforları çok güçlüydü. Yıpratıcıydı. İşte Gökmen Özdenak gibi, Ayhan gibi ondan sonra böyle santrforları vardı. Güçlü, böyle yapılı. Ama kanat şeyleri, kanat e, hücumcuları işte Öner gibi, e, Metin Yıldız gibi ondan sonra böyle sıfıra inerek e, orta yapmayı tercih ederlerdi. E, Galatasaray'ın oyunu oydu yani. Brian Birch'ten beri öyle bir oyun vardı. Fenerbahçe'de tam tersine araya dikine paslarla ceza yayına yakın oynardı. E, işte benim hatırladığım işte Cemil Turan e, o tarz bir golcüydü. Araya böyle paslarla içeri girer. Sert şutlar atardı. Sonra Selçuk Yula rahmetli. E, o ekolü daha geliştirdi diyelim. E, ama Galatasaray'ın e, kanat oyun kurgusunu Fenerbahçe bugün üstüne giymiş. Fenerbahçe'nin eski o araya oyun e, kurgusunu da Galatasaray e, çalıştırıyor. Yani ikisi, iki takım da geleneksel karakteristiklerine aykırı oynuyorlar. Ama bunu Fenerbahçe çok iyi başarırken Galatasaray o Fenerbahçe'nin verimine de ulaşamıyor. Sürekli topları eziyor. Yani onun için Galatasaray'ın özüne dönmesi lazım. Yani e, Zaha gibi, Kerem gibi veya Tete gibi içe dönerek oynayan kanat oyuncularından ziyade eski Metin gibi, eski Öner gibi sıfıra inerek e, orta kesen oyuncuları e, bulması ve oynatması lazım. Ama Galatasaray'ın oyun kurgusuna mı kaynaklanıyor bu oyun tarzı? Yoksa oyuncuların eğilimlerinden mi? Öyle kolaylarına geldiği için mi? Onu da çözemiyorum yani açıkçası. Oyun içindeki inisiyatif kullanımlarında bakıyorum. E, bekler bindirme yapıyor mesela sağdan. E, bekin önüne yuvarlamak yerine hop dönüyor yaya veriyor. Yaydaki oyuncu ara pası yapmaya çalışıyor. Kaptırıyor, hop top kapılıyor. İşte o rakibin, zayıf bir rakip olan Ümraniye'nin nadir e, kontra atakları başlıyor bu sayede. Ümraniye bunu çözmüş. Ya, ya bunu çözmek için Allame-i Cihan olmaya gerek yok. Her teknik direktörün belli bir zeka kapasitesi var. Adam Bayern Münih maçı, mesela Kopenhag antrenörü Bayern Münih maçını seyrediyor. Bayern Münih antrenörü şeyi seyrediyor. Efendime söyleyeyim, kendi maçından sonra oynadığı Hatay maçını seyrediyor. Hatay antrenörü de Bayern Münih maçını seyrediyor. Kendi alanında bekle, hızlı açıl. Oklu kirpi taktiği. Dolayısıyla e, bunu rakip antrenörler çözerken Okan Buruk rakip antrenörleri çözemiyor. Bunda Okan Buruk'un mu Talimatları var. Oyuncuların kullandığı inisiyatifler mi var? Bunu da ben çözemiyorum. Yani söylediğim gibi, daha önce de anlattığım gibi futbol fraktal geometriyle oynanıyor. Taktik tahtasında bildiğimiz Öklid geometrisi çiziliyor. Yani üçgenler, pas üçgenleri, paslaşmalar, pas kareleri yani dörtgenleri gibi. Ama sahaya çıkınca işin içine paslarda hatalar, dirençler giriyor. Yani fraktal geometride biliyorsunuz çatlak geometrisidir o. Böyle bir cama yumruk atarsın, cam böyle üçgenlere bölünmez veya kareler şeklinde dağılmaz. Düzensiz çatlaklar olur. Yıldırım düşer, yıldırım düşen insanların vücudunda da öyle yayılır. E, dağılık, dağınık bir çatlak görüntüsü vardır. Bir tahtaya elektrik şeyini e, sokarsanız tahtadaki yanma elektrik e, gene geometrik değildir. Ağacın e, dalları gibi böyle dallanır, budaklanır. Aynı ağaç gibi düşünebilirsiniz. Futbol da öyle bir oyun. Rakip direncine göre e, oyuncun e, yani takım oyuncuları bazen driplingi, bazen pası, bazen pas e, verirken rakibin karşıladığı topu tekrar alıp ileri gitmeyi <coughs> yani hücumda presi, Alman tabiriyle gegenpresi uyguluyorlar. Ama burada artık o taktik tahtasındaki geometri bozuluyor. Bambaşka bir şekil alıyor. Acaba diyorum bu oyuncu inisiyatiflerinden kaynaklanan bir e, alışkanlık mı? Yoksa Okan Buruk'un e, kendi e, taktik disiplini böyle mi? Yani sürekli içeri oynayın, içeride kümelenin, ön alandan e, şut çekin, ön alandan e, verkaça girin. İyi de adam e, on bir kişi zaten savunmada, bunun yedisi, altısı yedisi ceza yerinin önünde kümelenmiş. Oradan kapılan toplarla yelpaze gibi açılıyorlar. Oklarını çıkarıyor kirpiler yani. Ve sen atak yiyorsun. Marifetli bir takımsa maçı kaybediyorsun. Korkak bir takımsa Fenerbahçe gibi maç berabere bitiyor. Çünkü sen de o maçta biraz korkuyorsun. Yani korku dağları bekler. Bu, bu olayı çözemiyorum. Bu hafta sonu oynanacak Trabzon maçına gelirsek, Trabzon'un uzun bir santriforu var. Galatasaray'ın savunmasında da hava toplarında zaaf var. Bunu bak açık açık söylüyorum. Ne Davinson ne e, Abdülkerim Bardakçı e, kafa toplarında e, yüksek performansa sahip değil. Artı Muslera da yan toplara fazla çıkmıyor. Karşımızda da iki sıfır birlik bir santrfor var ve herif bir de zıplıyor. Yani herif iki buçuk üç metre aralığında topa kafa vurma potansiyeli olan bir oyuncu. Trabzon'da onun kafasına orta yapacak oyuncular da var. Beni en çok korkutan birinci faktör bu. İkinci faktör de <coughs> Trabzonspor'un e, giderek toparlanması, derlenip toparlanması. Nitekim onlar da e, Bugünkü maçlarını farklı kazanmışlar. Gerçi onların rakibi biraz daha zayıftı. Alt, e, alt kümelerin alt e, sıralarında oynayan takımlar. Manisa ile oynamışlar galiba. E, Trabzon maçı Galatasaray için kırılma noktası. Yani Icardi'yi oynatsan mı, oynatmasan mı, oynatsan bir dert, oynatmasan, kenarda bıraksan bir başka dert. Okan'ın da işi kolay değil. Şimdi oynatmasa biz taraftarlar diyeceğiz ki ulan Icardi'yi niye oynatmıyorsun? Bu Halil Dervişoğlu'ndan ne bekliyorsun da? Ya sorun Halil Dervişoğlu veya Icardi değil. Ben bakıyorum. Icardi de benzer şekilde şey oluyor. Fosluyor oyun içinde. Halil Dervişoğlu. Halil Dervişoğlu da fırsat bulunca araya oynuyor. Kaleye şut çekemiyor. Veya çektiği şutlar engelleniyor. Icardi de aynı şekilde. Yani Icardi'ye o alanı e, tanıyacak güzel paslar atılmıyor. Aynı kanatta e, ki oyuncuların işlevsiz kalması gibi. Yani Icardi'den de Halil'den de veya gelecek olan Bakambu'dan da Afrika Kupası'ndan yararlanmak istiyorsak özümüze, geleneksel kanat oyunumuza dönmemiz gerekiyor. Biz kanatsız kuş gibiyiz böyle. Kanatlar orta sahaya kadar geliyor. Hop içeri yaya kesiyor. O bir zamanlar bizde e, Öner Kılıç diye bir oyuncumuz vardı. Biraz esmer bir arkadaştı. Arap Ömer derdik ona. Sıfıra inmeden orta yapmazdı adam. Sıfıra inerdi falan. Sonra şey geldi. İviç geldi. Çok büyük bir antrenör. Dönemin büyük antrenörlerinden. Ee, dedi ki üç beş iki oynayacağız. Öner'i sağ kanat oyuncusuna dönüştürmeye çalıştı. Şimdi Öner, biz kara tren deriz o zaman tribünde kara tren diyorduk. Çuf çuf gidiyordu, böyle bir hattı vardı. O kara tren orta sahayı geçince orta yapmaya başladı. Ama nereye? Ceza yayına. E sürekli bir etkisiz futbol, tamam mı? üç beş ikinin yorumunu öyle yaparsan üç beş iki futbolu katleden bir oyun. Orta saha köpek balığı havuzuna dönüyor. Herkes birbirini ısırıyor. Oradan açıklar e, öne çıkamıyor. Sen üç beş iki oynadığın zaman rakip de beş üç iki falan oynuyor. Böyle oyun kilitleniyor. Tuhaf bir oyun ortaya çıkıyor. Öner'in futbol hayatı o üç beş iki yüzünden bitti. Adam sıfıra inip orta yapan adam, böyle rakibine topa basıp fake atan, o rakibi zıplatan adam bir anda sıradan bir kanat bekine dönüştü. Hatta kanat oyuncusuna. Ee, biz yani tribünde çok sinirleniyorduk Öner'e ama asıl suçlu İviç'miş. Bunu tabii o zaman gençtik. Benim dediğim tarihlerde ben on sekiz on dokuz yaşındayım. Şu şampiyonluk beklediğimiz dönem. Ben on dört yıl şampiyonluk bekleyen kuşaktan biriyim. altmış beş doğumluyum çünkü yaşlı bir insanım. on dört yıl beklemenin ne olduğunu biliyorum ama hayatımın en güzel yıllarında on dört yıl bekledim. bin dokuz yüz yetmiş üçte olduk galiba en son şampiyon. Sonra seksen altı seksen yedi. Yani o zaman ben kaç yaşındaydım? yetmiş üçte. sekiz yaşındayım. sekiz ile yirmi bir yaş arasında hayatımın ilk yıllarında. E şimdi bana on dört yıl bekle deseler benim on dört yıl yaşayacağımın garantisi yok. Ben giderim yani. Değil mi? Öyle bir durum yani. Dolayısıyla bir daha öyle bir şey yaşamak istemiyorum. Ee, Galatasaray bizi şampiyonluğa doyurdu. Ama tabii futbolda doygunluk yok. Futbolda dün yok. Futbolda bugün var. Doğruları bulacağız, uygulayacağız. E, kanat oyunu özümüze dönmemizi e, gerektiren bir durum var. Yoksa çok böyle santrfor harcarız. Falcao gitti, e, harcandı gitti. Diagne öyle e, harcandı gitti. Yani neredeyse e, bir e, bu Okan Buruk'tan öncesi de var. Fatih Terim'in döneminde de böyle. Yaklaşık bir e, yedi sekiz senedir Galatasaray kanat oyuncunun oyununu unuttu. Abdülkader Kader Keita'nın zamanında e, klasik fenomen bir kanat oyuncusuydu. Onu da sinirlendirdik. Ko- kovulmaktan beter oldu. E, gitti ama e, yani sıfıra inme özelliği vardı. Rakibin üstüne gözünü karartıp gidebiliyordu. Biz Zaha'dan öyle şeyler bekliyoruz ama o da Zaha da içe kıvrılan bir oyuncuymuş. O da içe dönük bir oyuncuymuş yani. Halbuki dışa dönük oyuncular almamız lazım. Yani sıfıra inen. Dolayısıyla e, Kerem de oynasa, Zaha da oynasa kanat, sol kanadın kaderi değişmiyor. Tete oynasa sağ kanadın kaderi değişmiyor. Bir tek Barış Alper bugün sağ kanattan isabetli ortalar yaptı. Biraz sıfıra yakın yerlere inip yaptı onları. Yani e, dibe doğru gidip yaptı. E, rakiplere bu avantajı vermeyelim ya. Yazıktır yani. Emeğe yazık. O kadar pres yapılıyor. O kadar top kapılıyor. Ama o kapılan toplar o yaydaki kümeye atılıp bedava kaptırılıyor. Bu da benim sinirimi bozuyor. Neyse bu kadar e, konuşma yeter maçlarla ilgili. Galatasaray maç sonrası yorumum bu. İyi, iyi geceler dilerim.